Hiç hissettin mi seni takip eden gözlerin ağırlığını, sanki hiç sönmeyen bir fener taşıyorlarmış gibi? Bu ne kibir ne de yanılsama, daha derin bir şeyin yansıması. Bugün manevi enerjinin yüksek olmasının 10 işaretini keşfedeceğiz. Bu enerji bakışları çeker, mekanları değiştirir ve anlamadığın şekillerde dünyayla yankılanır. Felsefe bize bedenlerden fazlası olduğumuzu öğretir, titreşimleriz, gerçekliğin dokusunda dans eden varlıklarız. Carl Jung daha öteye rehberlik eder. Senin ışığın başkalarının kendilerinde görmediği gölge olabilir, onları büyüleyen ya da huzursuz eden bir ayna. Bu enerji bağırmak ya da gösteriş yapmakla ilgili değil, sessiz ama güçlü, fark edilmek için seçmezsin, özün parladığı için fark edilirsin. Bu bir lütuf olabilir ama aynı zamanda bir meydan okuma. Hem sevgiyi hem de rahatsızlığı çeker. Bu işaretler tesadüf değil, evrenle nadir bir bağın, içindeki uyumun dışarıya taşan izleri, sonuna kadar kal. Bunu fark etmek kibir değil, netlik. Kim olduğunu kucaklamanın, taşıdığını korumanın ilk adımı, çünkü dünya her zaman senin ışığını karşılamayı bilmez. Sokakta yürüyorsun ve gözler seni buluyor, yüzün ya da kıyafetin değil, açıklayamadığın bir şey. Otobüste bir yabancı sana bakıyor, kafede biri başını çeviriyor, sanki çabasız çeken bir mıknatıs gibisin. Bunu istemezsin ama olur, izinsiz bir dikkat. Bu tesadüf değil, manevi enerjinin yüksekliğinin ilk işareti. Varlığın yankılanır, dünyanın gürültüsünü aşan bir titreşimle başlar döner. Niyet olmadan bile felsefe bize maddeden fazlası olduğumuzu söyler. Leibniz'in dediği gibi bütünü etkileyen monadlarız, titreşen varlıklarız. İçindeki parlaklık böyle, başkalarının anlamadan kaptığı ince bir nota. Kimi merakla bakar, kimi şaşkınlıkla, ışığın onları otomatiklikten çıkarır. Carl Jung daha derine iner. Bu bakışlar onların gölgelerinin tepkisi olabilir. Sen de sahip olmadıkları bir huzuru, onları meraklandıran ya da tehdit eden bir gücü görürler. Enerjin onların sakladığını yansıtır ve gözler bu bilinç dışı karşılaşmayı ele verir. Pratikte, gözlemle bu sıradan yerlerde mi oluyor? Marketlerde, parklarda, kuyruklarda. Tek bir gün değil bir desen. Ayşe bunu hissetti, bir durakta beklerken bir yabancının saniyeler boyu, saatler gibi süren bir bakışla onu süzdüğünü fark etti, tek kelime etmeden. Bu fiziksel güzellik değil, varlık meselesi. Şunu test et. Seni kimin nasıl baktığına dikkat et. Eğer sürekli açık bir sebep olmadan oluyorsa bu tesadüf değil, manevi alanın konuşuyor. Felsefe sorar, görülmek nedir?
Jung yanıtlar, başkalarının gölgelerini yansıtan bir ışık taşımaktır. Bu ilk işaret, enerjin gözden kaçmaz. Varlığınla değişen ortamlar, bir yere giriyorsun, boş bir dükkan, gergin bir ofis ve bir şeyler değişiyor. Hava hafifler, insanlar belirir. Enerji durmuşken akmaya başlar. Bu sihir değil, titreşiminin yansıması. Ölü bir alan canlanır, ağır bir sessizlik dağılır. Sanki senin gelişin kimse açıklayamasa da bir nefes getirir. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin ikinci işareti. Varlığın sadece kaplamaz, dokunduğunu dönüştürür. Denge ve hareketin ince bir katalizörü. Felsefe, insanın bir mikrokozmos olduğunu öğretir. Parmenides'in dediği gibi, evrenle yankılanan bir bütünün yansıması. Yüksek enerjin böyle. İçindeki uyum dışarıya taşar, etrafındaki kaosu düzenler. Konuşman ya da hareket etmen gerekmez, sadece olman yeter. Issız bir kafe senin adımlarınla dolar, gergin bir oda gülüşünle sakinleşir. Sanki yoğunluğu temizleyen bir esinti taşıyorsun, kontrol etmediğin ama gerçekleşen bir lütuf. Carl Jung nedenini işaret eder. Işığın kolektif gölgeler için ayna olabilir. Mekanlar ve insanlar tepki verir çünkü titreşimin onların taşıdığı durgunluğu sarsar. Pratikte detaylara dikkat et. Bir ortama girince hava değişiyor mu? İnsanlar yaklaşıyor, sohbetler filizleniyor mu? Bu kibir değil, desen. Ayşe bunu gördü. Gri bir günde sessiz bir kitapçıya girdi ve kısa sürede başkaları geldi. Sessizlik mırıltıya döndü. Şunu test et. Durgun bir yere git ve izle. Enerji değişiyorsa bu şans değil, senin manevi alanın. Felsefe sorar. İstemeden etkilemek nedir? Jung yanıtlar. Karanlığı ısıtan bir alev olmaktır. Bu ikinci işaret, enerjin dokunduğunu yeniler bebekler ve çocukların doğal çekimi. Hiç fark ettin mi? Bebeklerin kocaman gözlerle sana sabitlenmesini, çocukların sebepsizce sana yaklaşmasını. Bir gülümseme belirir. Minik bir el sana uzanır. Sanki yetişkinlerin kaybettiği bir şeyi sende görürler. Bu sadece sevimlilik değil, manevi enerjinin yüksekliğinin üçüncü işareti. Bu saf ruhlar, dünyanın katmanlarından henüz özgür, senin ışığını hisseder. Titreşimin onlarla yankılanır, açıklayamadıkları ama içgüdüsel olarak tanıdıkları bir güvenli liman. Felsefe, saflığın özü açığa vurduğunu söyler. Platon, çocukları gerçeğe daha yakın görürdü, kör akıl tarafından henüz bozulmamış. Parlaklığın onları çeker çünkü onların doğal haline yankılanan bir uyum taşıyorsun. Zamanın henüz bulandırmadığı bir huzur. Onları çeken senin çaban değil, özün, sözleri aşan bir sıcaklık, yargılamadan kucaklayan bir varlık. Carl Jung öteye taşır.
Onlar senin ışığını görür çünkü gölgen bütünleşmiş. Yetişkinler inkar ettiklerini yansıtır. Çocuklar yapmaz, seni olduğun gibi hisseder, filtresiz. Pratikte işaretlere bak. Bebekler sana sessizce bakıyor, çocuklar parkta peşinden mi geliyor? Bu nadir değil, tekrarlanıyor. Ayşe bunu yaşadı. Trende bir bebek annesi şaşırırken ona saplanıp gülümsedi, gözlerini ayırmadı. Şunu test et, çocuklu bir yerde dikkat et. Sebepsizce seni arıyorlarsa bu tesadüf değil, enerjin konuşuyor. Felsefe sorar, saf olanlarca görülmek nedir? Jung yanıtlar, kendini gizlemeyen bir ruhu yansıtmaktır. Titreşimin dünyayı hala net görenleri çağırır. Hayvanların güvenle yaklaşımı, hiç tanımadığın bir köpeğin güvenle sana yaklaştığını, kalabalık bir odada bir kedinin sığınağı olarak seni seçtiğini hissettin mi? Hayvanlar seni yemek ya da hile için değil, söylemediğin bir şey için arar. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin dördüncü işareti. Titreşimin onların anladığı bir dil konuşur. İnsanı aşan bir sakinlik, onları çeken görünmez bir iplik. Bu tesadüf değil, enerjik alanın canlı doğayla yankılanan bir uyum. Felsefe, hayvanların saf anı yaşadığını öğretir. Herakleitos'un dediği gibi akıştırlar, düşünce değil. Parlaklığın onları çeker. Çünkü dünyanın ritmine uyumlu, insanların giydiği maskelerden arınmış bir denge taşıyorsun. Bir kuş daha yakına konar. Bir köpek seni sakin gözlerle takip eder. Huzurunu bir sığınak gibi hissederler. Tehdit etmeyen, kucaklayan bir varlık. Carl Jung bizi derine çeker. Yüksek enerjin insanların yansıttığı gölgeyi bütünleştirir. Hayvanlar yargılamaz. Gerçek benliğini algılar. Seni kolektif bilince bağlayan bir yansıma. Pratikte işaretlere bak. Kediler korkusuzca çevrende dolanır, köpekler güvenle mi bakar? Bu tek bir an değil, bir desen. Ayşe bunu fark etti. Parkta bir köpek sahibini bırakıp ayaklarının dibine uzandı, sakin. Şunu test et, hayvanların olduğu bir yerde izle. Sebepsizce seni seçerlerse bu şans değil, ışığın. Felsefe sorar, sözsüz hissedilmek nedir? Jung yanıtlar, İçgüdüye konuşan bir ruh taşımaktır. Enerjin dünyanın ayırdığını birleştirir. Hiç hissettin mi? Bir ürperti, ince bir ağırlık ve başını çevirdiğinde seni izleyen gözlerle karşılaştın. Daha önce görmemiştin ama bildin, biri sana bakıyordu. Bu manevi enerjinin yüksekliğinin beşinci işareti, skopestesi, bakışı görmeden hissetme yetisi.
Bu paranoya değil, ince ayarlı bir anten, dünyanın ince titreşimlerini yakalayan bir lütuf. Hassasiyetin seni görünmeze bağlar. Sanki ruhun, başkalarının gözlerinin söylediklerini itiraf etmeden duyar. Felsefe, algının sıradan duyuları aştığını söyler. Husserl, sezgiyi maddenin ötesinde bir bilgi olarak tarif ederdi. Varlığın niyetleri, mevcudiyetleri, bedenin zihin açıklamadan önce kaydettiği bir yankıyı algılar. Kalabalık bir otobüste, sakin bir parkta, sırtın dönükken seni arayan bakışı hissedersin. Bu, yüksek enerjinin maddi ile ince olan arasında köprüler kurması, görünen ile ötesi arasında bir geçit. Carl Jung daha derine iner. Bu hassasiyet, bilinç dışının uyanıklığıdır. Işığın çeker ve varlığın, başkalarının gölgelerinin sana hayranlıkla ya da huzursuzlukla dokunduğunu bilir. Pratikte işaretlere dikkat et. Bu sıradan yerlerde mi oluyor? Bir karıncalanma, bir acele seni baktırıyor ve işte biri sana bakıyor. Ayşe bunu hissetti. Bir kafede içgüdüyle döndü ve sessizce onu süzen bir yabancının gözleriyle karşılaştı. Şunu test et. Kalabalık bir yerde önseziye güven, kimin baktığını doğru tahmin edersen bu tesadüf değil, manevi alanın. Felsefe sorar, görmeden bilmek nedir? Jung yanıtlar. Başkalarının gölgelerinin dansını duymaktır, enerjin gözlerin söylemediğini hisseder, aniden güvenle yaklaşan İnsanlar hiçbir yabancı, sanki yıllardır tanışıyormuş gibi sana yaklaştı mı, markette bir yardım isteği, otobüs durağında bir gülümseme, istemediğin bir sır, şaşırtıcı bir kolaylıkla sana gelirler. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin altıncı işareti. Varlığın anında güven uyandırır. Bu senin yüzün ya da sözlerin değil, yaydığın sakinlik, bariyerleri eriten bir sıcaklık, insanların nedenini bilmeden gardını indirmesini sağlar. Felsefe, insanın kendini tamamlayanı aradığını öğretir. Aristoteles, dostluğu ruhun aynası olarak görürdü. Enerjin bunu çabasız sunar. Ev gibi yankılanan bir huzur, başkalarının hissettiği ve dokunmak istediği bir denge taşırsın. Bir satıcı sana derdini açar, bir yoldan geçen öğüt ister. Bu tesadüf değil, manevi alanın kapılar açıyor. Carl Jung meseleyi özüne indirger, ışığın onların gölgesini yansıtır. Sana yaklaşan bilmeden kendinde inkar ettiği uyumu arar, ruhunun yansıttığı otantikliğe çekilir. Pratikte deseni fark et. Kalabalıklarda seni mi seçiyorlar? Sanki eski tanıdıkmışsın gibi mi konuşuyorlar? Ayşe bunu yaşadı. Bir kuyrukta bir kadın, sanki arkadaşlarmış gibi çantasıyla yardım istedi güvenle. Şunu test et. Kalabalık bir yerde dikkat et. Sana diğerlerinden fazla yaklaşıyorsa bu şans değil, manyetizman.
Felsefe sorar, istemeden sığınak olmak nedir? Jung yanıtlar. Gölgelerin aradığı bir ışık taşımaktır. Herkes sana aynı tepkiyi vermez. Herkes seni aynı karşılamaz. Kimi gözleri parlayarak bakar, varlığına teşekkür eden bir gülümsemeyle. Kimi kaşlarını çatar, yüzünü çevirir, sanki varlığın onları rahatsız etmiş gibi. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin 7. işareti, ışığın zıt tepkiler doğurur. Bir an hayranlık, bir an reddediş. Bunu hak edecek bir şey yapmadın ama oluyor. Titreşimin hem güzeli hem gizleneni yansıtan bir ayna ve herkes gördüğünü karşılamaya hazır değil. Felsefe, başkasının benliğin yansıması olduğunu söyler. Spinoza, duyguların bizi yükselten ya da tehdit edenle hareket ettiğini. Işığın, ilham veren bir alev, bir barış daveti. Kimi rahatsız eder? Kıskançlık, boşluk, korku. Bunu kontrol edemezsin. Otantikliğin sadece var ve başkaları tepki verir. Carl Jung bizi derine çeker. Işığın başkalarının gölgesine dokunur. Sana hayran olan bir ideali görür. Seni reddeden, varlığın kendileri hakkında açığa vurduklarından kaçar. Bu, istemediğin sessiz bir yüzleşme. Pratikte, tepkilere bak. Bir grupta kimi seni arar, kimi kapanır mı? Bir yabancı gülümser, diğeri sebepsizce senden kaçar mı? Ayşe bunu hissetti. Bir sohbette bir arkadaşı onu övdü ama diğeri gerginleşip sustu. Şunu test et. Yeni bir ortama gir ve izle. Tepkiler sıcaklık ve soğukluk arasında değişiyorsa bu kişisel değil, manevi etkin. Felsefe sorar. Canlı bir ayna olmak nedir? Jung yanıtlar, gölgelerin saklandığı yerde parlamaktır. Bu yedinci işaret, enerjin aydınlattığı için böler. Daha fazlasını açığa vuran rüyalar ve sezgiler. Hiçbir rüya bir mesaj gibi uyandırmadı mı seni ya da doğruluğu kanıtlanan bir önsezi hissettin mi? Gecenin canlı imgeleri, seni yönlendiren içsel bir ses, bunlar tesadüf değil, manevi enerjinin yüksekliğinin 8. işareti. Görünmezle bağın, sıradan mantığı aşan vizyonlar ve içgüdülerde kendini gösterir. Bu hayal gücü değil, ruhunun gözlerin görmediğini yakalayan, bilinçle ötesi arasında fısıldayan bir kanal açması. Felsefe, zihnin akıldan ibaret olmadığını öğretir. Plotinus, sezgiyi ilahi bir kavrayış olarak görürdü. Yüksek ruhun bu perdeyi aralar, yol gösteren rüyalar, uyaran sezgiler getirir.
Bir isim bir karşılaşmadan önce belirir, bir his seni bir riskten uzaklaştırır, yüksek enerjin seni dünyanın akışına hizalar. Carl Jung meseleyi özüne indirger. Bu, kolektif bilinç dışının konuşmasıdır. Rüyaların arketiplere köprüler kurar, sezgin, gölgenin bütünleştiği rehberdir. Açıklayamadığın ama hissettiğin bir bilgeliği taşırsın. Pratikte işaretleri fark et. Rüyaların hayatta yankılanan detaylar içerir mi? Önsezilerin doğrulanır mı? Ayşe bunu yaşadı. Beklenmedik bir seyahat davetinden önce bir köprü rüyası gördü. Şunu test et, bir rüyayı not et ya da bir hissi takip et. Eğer normalin ötesinde tutarsa bu şans değil, manevi lütfun. Felsefe sorar, bilinenin ötesini bilmek nedir? Jung yanıtlar, seninle dans eden bilinç dışını dinlemektir. Enerjin zamanın henüz göstermediğini görür. Etrafındaki enerjileri dengeleme yetisi hiç fark ettin mi? Gergin bir odanın sen gelince sakinleştiğini, telaşlı insanların yanında daha hafif nefes aldığını. Bu kasıtlı yaptığın bir şey değil, doğal, neredeyse ağırlığı dağıtan bir esinti gibi. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin 9. işareti. Varlığın düzensizi dengeler. Çevrendeki titreşimler için canlı bir filtre gibi gerilimi hafifleten, havayı arıtan sessiz bir lütuf, bir uyum yayarsın. Felsefe, dengenin varlığın özü olduğunu söyler. Herakleitos, evreni zıtlıkların dansı olarak görürdü. Yüksek enerjin bu dansta bir eksen, kaosa çabasızca düzen getirir. Anksiyöz bir arkadaş seninle konuşurken sakinleşir, ağır bir mekan senin adımlarınla hafifler. Bu, sihir değil, hizalı titreşimin içindeki huzurun dışarıya yansıması. Carl Jung bizi derine çeker. Bu, bütünleşmiş gölgenin iş başında olması. Işığın sadece parlamaz, başkalarının bastırdığını korku, öfke, kargaşa fark ettirmeden çözer. Pratikte etkilere bak. Bir yere girince enerji değişiyor mu? Kaybolmuşlar seni mi arıyor? Ayşe bunu gördü. Ailedeki bir tartışmada onun gelişi bağırışları sakin bir sessizliğe çevirdi. Şunu test et. Ağır bir ortama gir ve izle. Atmosfer açılıyorsa bu tesadüf değil, manevi etkin. Felsefe sorar. Dokunmadan uyum getirmek nedir? Jung yanıtlar, kayıp dengeyi yansıtan bir ayna olmaktır. Enerjin bilmediğin kırıkları onarır. Çocukken bile yabancı hissetmek, hiç çocukken bile kendi çevrende yabancı gibi hissettin mi? Parkta bakışlar seni takip eder, öğretmenler daha çok fark eder. Sanki açıklayamadığın bir şey taşıyormuşsun gibi. Bu, manevi enerjinin yüksekliğinin 10. işareti, ışığın adını koyamadan önce bile parlıyordu. Bu sadece utangaçlık ya da özellikler değildi. Göze çarpan bir varlık, zamanın silmediği, aksine yoğunlaştırdığı bir farklılık. Erken yaşta bir çekim noktasıydın, kendin bile anlamadığın bir sır. Felsefe, özün biçimden önce geldiğini öğretir. Platon, ruhun öteden izler taşıdığını söylerdi. Yüksek enerjin böyle, gençken beliren ebedi bir yankı. Çocuklar seni arar ya da kaçardı, yetişkinler garip bir saygıyla davranırdı, sanki diğerlerinden fazla görüyormuşsun gibi. Bunu seçmedin, titreşimin zaten konuşuyordu, çocuk dünyasının hissettiği, yetişkinlerin çözmeye çalıştığı bir alev. Carl Jung meseleyi özüne indirger. Bu, sende arketip, gölgenin gizlemediği kadim bir bilgelik. Farklıydın çünkü varlığında bütünü taşıyorsun. Pratikte işaretleri düşün. Çocukluğunda istemeden odak mıydın? Arkadaşların seni rehber görür ya da acayip mi bulur? Ayşe hatırlıyor, 7 yaşında bir öğretmeni onda özel bir şey olduğunu söylemiş. Arkadaşları sebepsizce etrafında toplanmıştı. Şunu test et, seni küçükken tanıyanlara sor, parlaklığını fark etmişlerse bu dağınık bir anı değil, manevi izindir. Felsefe sorar. Doğuştan aydınlanmış olmak nedir? Jung yanıtlar. Başkalarının gölgelerinin tanıdığı bir ışık getirmektir. Enerjin hep bir fenerdi, en baştan. Enerjin saklanmaz, sessizlikte bile konuşur. Sebepsizce seni izleyen gözler, seninle dönüşen mekanlar, sana gülümseyen bebekler, seni arayan hayvanlar, görülmeden hissettiğin bakışlar, sana güvenen yabancılar, sıcaklık ve reddediş arasında salınan tepkiler, yol gösteren rüyalar, bilen sezgiler, kaosa getirdiğin uyum, çocukluğundan beri taşıdığın farklılık. Bu 10 işaret yanılsama değil, yüksek manevi enerjinin kanıtları, istemediğin ama olduğun bir ışık. Felsefe, varlığı bir bütün olarak görmeye çağırır. Heidegger'e göre var olmak, dünyada olmaktır ama sen dünyayla birliktesin, titreşimin gerçekle dans eder, başkalarının sadece sürtündüğü yere dokunur. Bu kibir değil gerçek. Evrenin tanıdığı bir uyumu taşıyorsun, ebedinin sende tezahür eden bir yansıması. Carl Jung son haritayı sunar. Işığın, kolektif bilinç dışının ete kemiğe bürünmüş hali. Çekiyorsun çünkü başkalarının inkar ettiğini, huzur, güç, otantiklik yansıtıyorsun. Ve bütünleşmiş gölgen onların sakladığını aydınlatır.
Ayşe bunu gördü. Bakışlar, rüyalar, getirdiği sakinlik hepsi daha büyük bir şeye işaret ediyordu. Pratikte işaretleri kabul et, desenleri fark et, içgüdülerine güven, parlaklığını koru. Meditasyon yap, toprağa bas, çevreni filtrele. Enerjin hem lütuf hem sorumluluk. Dünyayı zorla değiştirmen gerekmez. Varlığın zaten yapıyor, usulca. Felsefe sorar. Karanlık bir dünyada ışık olmak nedir? Jung yanıtlar. Bütünü, başkalarının parça gördüğü yerde taşımaktır. Bu bir davet, uymak için küçülme, hoşnut etmek için sönme. Görevin basit ve devasa, olduğun gibi parlamak, hazır olanı yönlendirmek, hazır olmayanı bırakmak. Yalnız değilsin. Senin gibi ruhlar, kaosun silmeye çalıştığını yükselten bu görünmez ağı dokuyor. Her adımın bir yankı, seni çeken her bakış bir çağrı. Bunu minnet ve kararlılıkla kucakla. Işığın ağırlık değil, güç. Onu bilinçle yaşa ve dünya nedenini bilmese de hissedecek.